Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yüz sekizinci Bölüm fragmanı karmaşık karakter ilişkileri ve içsel çatışmalar üzerine kurulu dinamik bir drama. Dizinin geçtiğimiz bölümünde ortaya çıkan olaylar, ana karakterlerin psikolojik durumlarını ve birbirleriyle olan ilişkilerini derinlemesine ele alıyor. Özellikle, Ömer, Işıl, Abdullah, Fariz, Fatih ve Doğa arasındaki etkileşimler, hikayenin temel omurgasını oluşturuyor. Bu makalede, karakterlerin yaşadığı zorluklar ve çatışmalar üzerinden derinlemesine bir analiz sunulacak. Ömer'in yaşadığı kazanın, arkadaşının oğlu ile ilgili olduğunu öğrenmesi, onu derin bir bunalıma sürüklüyor. Bu ani haber, onun dünyasını adeta başına yıkıyor ve karakterin içsel krizini göstermek için bir dönüm noktası oluşturuyor. Kazanın ardından, Fatih ve Doğa'yı yemeğe davet etmesi, sorunları çözme çabası olarak görülebilir, fakat bu yemeğin sonucunda beklenmedik gelişmelerin yaşanacağına işaret ediyor. Ömer'in çelişkilenme hali, izleyiciyi etkileyen önemli bir unsurdur. Kendisi, tehdit eden kişiyi bulmanın yüküyle boğuşurken, diğer yandan ailevi ilişkilerdeki karmaşıklığı da dikkate almak zorunda kalır. Işıl'ın durumu, özellikle Ömer ile yaşadığı olaylar sonrasında daha da karmaşık hale geliyor. İlişkileri üzerine yeni planlar yapmak isteyen Işıl, Abdullah'tan para koparmaya çalışırken yedekteki niyetlerinin ne kadar karanlık olduğunu gizli tutuyor. Işıl'ın duygu durumu, izleyiciler üzerinde sürekli bir gerilim yaratıyor. Mustafa'nın hastaneden taburcu olması ise Işıl'ın geleceğine dair belirsizlik yaşamasına sebep oluyor. Bu içsel çatışmalar, onun ve çevresindekilerin hayatında büyük değişimlere sebep olabilecek potansiyele sahip. Abdullah'ın karşılaştığı şok, Nursema'nın Fariz ile olan ilişkisini zedeler hale gelebilir. Abdullah'ın yaşadığı psikolojik sarsıntı, onun çevresindeki kişilerin duygusal durumlarını da etkisi altına alıyor. Nursema'nın ikilemde kalması, karakter arasındaki dinamik ilişkiyi daha da karmaşık hale getiriyor. Bu durum, Fariz'in karakter betimlemesine de yansıyacak ve onunla Abdullah arasında bir çekişmeye yol açacaktır. Dizinin gidişatında Asil'in karakteri, göz önünde bulundurulması gereken bir diğer önemli faktördür. Fatih'ten yaşadığı ağır darbenin ardından Asil, intikam almak amacıyla harekete geçiyor. Yemekte herkesi şaşırtacak olan büyük bir sürprizle birlikte, Asil'in karakteri daha da derinleşiyor. Bu intikam arzusu, onun karakter gelişimini ve dizinin çatışma yapısını etkileyen önemli bir unsur olarak öne çıkıyor. Kızılcık Şerbeti, N'deki karakterler arasındaki çatışmalar, izleyicilere sadece eğlenceli bir drama sunmakla kalmıyor, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine inen bir yolculuğa da kapı aralıyor. Işıl'ın içsel mücadeleleri, Ömer'in travması, Abdullah'ın duygusal çalkantıları ve Asil'in intikam arzusu, dizinin gelişimini ve karakterlerin derinliğini artırarak, izleyiciyi ekrana kilitleyen unsurlar haline geliyor.
Tüm bu öğeler, hikayenin ilerleyen bölümlerinde nasıl bir çözüm sürecine gideceğini merakla beklememize sebep oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.